Herkese selam. Dün kendi gerçeğimize göre yaşamaktan bahsetmiştim. Peki kendi gerçeğimizi nasıl bulacağız? Bunu bulmak için hayatta bizim için en önemli olan şey nedir? Değerlerimiz nelerdir? İhtiyaçlarımız nelerdir? Ve bu dünyada kim olmak istiyoruz? Evren her gün genişliyor, değişiyor, büyüyor. Biz de her gün değişiyoruz, farklılaşıyoruz ve bambaşka insanlara dönüşüyoruz. Hayatta kim olmak istiyorsun? İşte soru bu. Kalbinden, aklından geçen, seni sürekli çağıran bir şey var mı? Şunu yapmalısın, bu senin yolun diyen. Bazen bu sesi dinlemeyebilirsin, önem vermeyebilirsin. Bazen nasıl o sesin peşinden koşacağını bilemeyebilirsin. Ama seni çağıran bir şey var. Kim olmak istediğini iyi düşün. Kim olmak istiyorsun? Bu dünyaya ne vermek istiyorsun? Etrafına, kendine, çevrene ne vermek istiyorsun? Herkese harika bir gün dilerim.